Evet arkadaşlar, gözlerle Garena Free Fire oynuyoruz. Hadi maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, bugün bu haritada oynayacağız arkadaşlar. Yanımda iki kişi daha var. Tanıdığım arkadaşlarım arkadaşlar. Dur, kastı şu an. Lan tek attılar. Dur. Arkadaşlar öleceğim. E, tamam. Kurtardı benimkiler beni. Lan canı bir. Yok arkadaşlar ya, öldük kesin. Çok saçma ya.
Double kill.
Ay be. Şunu izle izleyelim.
Ace.
Öldük arkadaşlar ya. Neyse bir devam edelim. Şu silahı alacağım bu defa. Bu defa oynayacağım. Arkadaşlar bu defa iyi devam edeceğiz. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Atarsınız ya. İzleyenler şu an like atıp abone oldu arkadaşlar. Güveniyorum ben size. Bu defa oynayacağım. En azından oynamaya çalışacağım. Arkadaşlar şunu bir alabilirsek.
First blood.
Tamam. Ne oldu lan? Arkadaşlar.
Double kill.
Bir kilo aldık ama canımız az. Dur üç numaraya giriyorum da aga be. Öldü üç numara. Arkadaşlar öldüm ya. Heh, tamam. Yes arkadaşlar aldım. Kolaydı. Bu defa iyi oynadım. iki iki. Ben hangisini alsam? Silahları pek bilmediğim için ben bu silahı alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar adamsınız. Şu anda izleyenler kral. Ama yani bir abone olup like atarsın be arkadaşım, kralsın. Şu an attığını hissettim bak. Bugün böyle geçecek arkadaşlar. Yani. Durun bir dakika arkadaşlar. Abi iki kişilermiş ya. Yok arkadaşlar öldüm.
First blood.
İki kişilermiş. İki kişi olmasalar belki alırdım da. İşte. Abi ya of.
Double kill.
Çok şaka gibi öldüm. Yani abi. Bayağı kötü oynamaya başladım ya. Hadi helal lan. Yok öldük.
Double kill.
Helal lan. Adam var ya. Fena oynuyor ya yanımızdaki. Ama utanıyorum arkadaşlar.
Triple kill.
Alırsa iyidir diğerinde. Şöyle. Acaba nerede lan diğer adam? Abi ya sona kalsaydım iyi olurdu. Gördün alırsın. Helal lan. Zafer arkadaşlar. Diğer şeye geçelim. Baya kötü oynadım ya bu maç. Bizimki yargı. Bu defa alacağım ama. İlk bir şunu alayım. Ah bütün parayı bitirdim lan. Şunu alayım. Bir de. Bütün para bitti. Arkadaşlar şunu ben bir alayım. Koşayım. Keşke A V M falan alsaydım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gidelim.
Arkadaşlar. Ben kasma. Arada sırada fazla olmasa da kasıyor arkadaşlar. Lan öl artık.
First blood.
Arkadaşlar can bayağı az.
Double kill.
Dön hadi iyi bas. Adam ölmedi ya, ona ben şaşırdım. Şu kili alırsam iyi olur.
Triple kill.
Helal lan bizimkilere. Zafer. Bunu da kazandık. İyi arkadaşlar. Şöyle maç sayısı. Bir defa ne alalım? Bir sniper'ımız var ya. Sonra para kaldı. Hadi bunu da geliştireyim. Yeter. Defa bayağı alacağım. Tamam, gidelim. Gösterseler. Alırım kafalarını. Lan oyun. Lan arkadaşlar.
First blood.
Headshot bir kill sanırım.
Double kill.
Tamam. Ne oluyor lan? Victor arkadaşlar. İkinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Kralsınız. Geçtim arkadaşlar maça. <clears throat> Şöyle. Şöyle saldıralım. Yok ya, ona değmiyor şu anlık. Ya öldüm ben, öldüm. Aynen. Ya abi ya. Çok garip. Bitirmeseler iyidir. Bitirme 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 ya.
First blood.
<clears throat> Bitiriyor direktmen. Keşke ben bir silah alsaydım lan.
Ne yapıyorsun? Bobota benziyor ya. Ha, öldü. Bitirmeseler bana. Vay be. Adam oynuyor ya. Kaybetmiş gibiyiz. Ama ben o kadar vurmuştum ya.
Double kill.
Ölmedi. Neyse ya, diğer maça geçelim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı etmeyin hiç. Ben bu silahı aldım mı yeter şu an. Güzel. De şu anda bir şey yapabilirim. Yapacaksam. Ay. <coughs> Geçelim hadi. Ben ne yapıyorum? En saçmalıyor arada sırada ya arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur size. Nereden sıkıyorlar lan?
Head there.
Aha, bizimkini oradan bayılttılar. Lan oyun.
First blood.
Dur bakayım bir gideyim oraya.
Thanks.
Tamam. Lan ölmüyor. Cana bak ya.
Double kill.
Adam ölmüyor. Abim ölmüyor ki ya. Adamın ki can yok ki. Yok ya, onu da kaybettik. Ama kanka adamda can denilen bir şey olmaması lazım ya. Eee, yemin ediyorum. Bu defa Groza'yı aldık ama. Sesim geliyor mu acaba? Şu an gidelim.
Şu an şuradan bir yerdeler mi arkadaşlar? Oha ya, full bana odaklanıyor adam ya. Kanka ne kadar yavaş bu adam da, ben anlamadım ki. Çok sinir, yemin ediyorum adamı. Abi o kadar yürü, az yavaş yürüyemezsin ama ya. İyi aldım. Ama kankam çok yavaş yürüyor ya. Bir anlamadım ki ben. Bir de tek bana odaklanıyor adamlar.
Triple kill.
Of, ne fena oldu lan. Helal bizim adam var ya. Çok fena oldu ha. Dün arkadaşlar. Sesim geliyordur şu an. Bence. İnşallah tabi.
Resources here. Thanks.
A V M iyi.
Head there.
Şuradalar.
First blood.
Lan.
Thanks.
Heh, canlandı. Dışarıda donmalar oluyor arkadaşlar. Baya kötü oynadım ya.
Double kill. Double kill.
Heh, helal lan bizimkilere. iki sıfırdan iki iki yaptık ha. Yargı. Dur bir dakika ya, ben bütün setimi fullleyeceğim. Her şeyden bir tane aldım.
Thanks.
Abi çok fena vuruyorlar. Yok yok onlara. Oha kanka. Abartma ya. Ya abi.
Help me!
Bizim üç numara. He, buradaymış. Ya ben öldüm ya. Yok bana gelmiyorlar. Hadi hadi iki numara hadi.
First blood.
Kurtar. Abim. Ya çok gelişik kurtardın ya. Ama kanka öyle bir A V M yok kullanmak. İnşallah size sesim geliyordur arkadaşlar. Gelmiyorsa sıkıntı. Tamam.
Resources here.
Mermisi yok bunun ya. Abi adam ölümsüz ya. Ya bak ya, anca beni bitirirsin sen de. Abi yeter ya. Tek beni bitiriyorlar. Anlamadım ben ya. Adamlar tek bana odaklanıyor ya. Hayır bitirmese anlayacağım da bitirme. Yok ya, öldük öldük.
Double kill.
Al. Kaybettik arkadaşlar ya. Çok güzel. Arkadaşlar bir maç daha atalım yeter. Evet arkadaşlar.